De kanka. Hah, şu an düzeldi. Bu güzel. Shearer. Arkaya attı. Lineker. Lineker'le Kimpembe. Kimpembe'ye gitmeden. Penaltı mı? Offside mı? Offside. İyi.
Penaltı olsaydı var ya çok sevindim.
Allah söverdim. <laughs> Hakeme söverdim. Sikeciler derdim. <laughs> Geç geç geç, geç yavrum Shearer. Shearer. Sanchez. Attık. Di Maria. Di Maria çekti topu. Yatırdı adamı. Ah be, olmadı. Oo yeah bebeğim. Kimpembe.
O. İyi de o.
Aa, oh yeah man. <laughs> Ya yetiş.
Ona bayılıyorum ya. Hani ben bunu mesela PlayStation 2'de PES 11 vardı mesela bizim amcaoğlunun CD'liydi böyle.
Ah.
Onda falan hani Barcelona'nın kadrosu vardı. Villa var. Villa çok güzel yapardı onu.
Aynen kenardan kanattan girip içeriden. Ben voley vurmayı seviyorum ya.
Bir de Villa.
Voley vurmayı, yandan vurmayı ben bu oyunda çok iyi alıştım ya. Normalde seninle PES oynarken falan vuramıyordum ağzına tükürüm. <laughs> Ama bu oyunda iyi alıştım ben ona. Lan sen ben kendi adamım zannediyorum ya onu. Ah be. Lineker mi? Lineker.
Niye bu kadar boş lan?
Kanka ben anlamadım ki.
Adamların
Belki taktik değiştirdiyse. Taktiği değiştirmedim ama.
zaman çok boş. Geriye doğru değil, geriye doğru boşluyor sanki.
Aynen öyle.
Yani onu yani üçgen mesela terste nasıldır biliyor musun? Her zaman ileri
Hadi be. Güzel vurdum ama kaleci güzel zıpladı o topa.
falan gençti böyle 21 yaşlarında falan çok süper top oynuyordu böyle.
Şey. Koşuyor, koşuyor. Ha be. Lan.
Güzel, vurdurtma.
Ay ya Allah'ım yarabbim.
Vurmadı.
Abi kaleci uçuyor ya. Bildiğin uçuyor kaleci yeminle bak.
Hayır. Muslera'yla oturdular dün akşam.
Ne?
O Muslera'yla oturdular dün akşam. O
Vallahi. <laughs> Bilemem artık. Oha çok boş. Abi o top kal. Aha.
<laughs>
Ah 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 ah. Penaltıyı kullanamıyordun sen değil mi? <laughs>
Ya kullanıyorum Oğlum geçen ne yaptın?
Ben bilmiyorum. <laughs> Penaltı kullanamıyordun sen.
Hı?
Penaltı kullanamıyordun galiba. Hadi. Hadi.
Yok lan bu niye böyle?
Aurelio. Aurelio. Hadi Aurelio. <laughs>
Bir saniye.
Atamaz be. Atamaz atamaz. Yapamaz onu.
Abi bunu niye kullanamıyorum lan?
Kanka bastığın an yani topa basıyorsun ya, hareketi yönünü öyle belirliyorsun galiba oyunda. Ben öyle bir şey.
Geçen de attım ben bunu. Ama
Bak vuracak. Vuracak bak. Ya. <laughs> Senin ben. <laughs>
yani ben onu şey lan vurmayı değil o şey var ya son anda karar veriyor ya.
İşte o ya ne bileyim bunun değişik ya.
Bu tepki
Penaltı şekli değişik. Anlamadım gitti zaten. Arkaya abi, arkaya çok çabuk sarkıyor ya. Oha oha, penaltı hakem penaltı. Ver penaltıyı gidelim orada kullanalım.
topu alsa şey mi Türkiye milli takımı böyle basketbol milli takımı Amerika ile oynadı da yenildi kaybetti biliyor musun? Final maçıydı ama. Ne finaliydi onu bilmiyorum.
Be.
Abi, Dünya Kupası mıydı acaba o? Bilmiyorum ki.
Dünya Dünya Kupası'nda Amerika ile bilmiyorum da klasman farkı var galiba ya.
Hatırlamıyorum.
Amerika ile. Ya klasman ya şey Dünya Kupası'nda falan ben görmedim kanka. Olabilir de belki yanlış hatırlıyor da olabilirim. Bilmiyorum tam.
Anladım kanki valla.
Ah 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 ah. <laughs> O topu zor zoruna kurtarttım. Lan ya yapma onu yapma.
Hayırlı uğurlu olsun.
Hayırlı uğurlu olsun abim. <laughs> Yapak mı bir maçta?
Ya bak ya doğru olabilir kanki. Evet.
Di Mera, Diego, Mont, Kimpembe, Koscielny, André Sanchez.
Tamam güzel ya.
Hadi. Hadi diyor.
Bu Wilson'u da normalde şeyde mi oynuyor?
Bak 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 bak. He?
Wilson'u da Chelsea'de mi oynuyor? Leicester'da mı oynuyor? Ama nereden hatırlıyorum ya?
Paris'te oynuyor gibime geldi. Yani öyle bir hatırlıyorum gibi ya. Paris'te miydi? Bir yerdeydi.
Paris'te hiç görmedim ben bunu da. Bilmiyorum.
Diego. Diego geri geldi. Lukaku. Hadi be lan, kavak kadar boyun var, o topu kafa kaldıramayan ya.
Çok tehlikeli. Yedik.
Aa, aa.
Havadan bir insanoğlu niye havadan vurur ki?
Havadan vurmadım lan. Falsolu vurdum, o da ters ayağına denk geldi. Ters ayağını vurdum. Ondan havadan attı o. Gerizekalı. Lan.
Yitiyoruz. Ya
Gerizekalı Lukaku. <laughs> Ağzına sıçayım seni, o nasıl pas?
ya.
Ne? Ya hakem gol attım zaten.
Penaltı lan.
Ana <laughs> kimse. Gol attım zaten pezevenk.
Aa.
Niye penaltı veriyor?
Oğlum ne oldu?
Dur, ne yaptın sen?
Ben bir şey yapmadım lan.
Ha Lukaku'ya girmişsin kanka. Lukaku'nun ebesinin amına koymuşsun oğlum orada, adamı cehenneme yollamışsın. Da ya ben golümü atmışım zaten.
Oğlum adam dokunmuyor ya.
Bak atamazsam hakime ana avrat giriyorum.
Neyse şans atlayacağım bakalım. Kanka bir köşeye atlayacağım. Herhangi bir köşeye atlayacağım ya.
Lukaku. Lukaku.
Başta o köşeye atlayacağım derken kaydı.
<laughs>
Sana vazgeç.
Ya oğlum ben zaten golümü atmışım. Sen devam etsene ya. Şerefsiz. Ne?
Değil mi?
Koş yürü. Ana ana koşar gibi koş orada. Antresa ateş. Gidiyor. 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 Vurdu. Ve Memont. <laughs> Offside yok inşallah, yok.
Abi Allah aşkına ya.
İyi girdi, iyi.
Ya ne pozisyonlar ne? Ne pozisyonların hangisine geldi?
İyi girdi ama ha. He? Hey yavrum benim be. Nasıl vurmuş? <laughs>
Abi bir tane boş kaleyi bulamadılar ya. Yani bol bol pozisyonda vallahi iki tane, üç tane orta açtım, bir türlü şut çekemedim oraya ya.
İte kaka bir... Ya bak. İte kaka bir top götürdü la. Aha. Aha. Güzel goldü. Kim attı lan?
Offside mı?
Lineker mi? Yok.
Offside mı lan?
Shearer. Oo, offside. <laughs> Hakem adam benim. Adamım ya.
Oğlum evet ben demiştim şimdi ya.
Dimera. Lukaku. Lukaku. İkinci golünü atıyor Lukaku. Sessizlik hakim. <laughs> Sessizlik hakim diyorum.
Burada nasıl offside yok ya?
<laughs> Nasıl offside olsun lan?
Lukaku neymiş gibi geldi bana da o yüzden.
Yok kanka, arkada şey yaptım yani, tam ayarladım ben onu, sen dert etme ya. Oğlum Lukaku'yu... Ya. Kim papa? Kim papa? Yattı. Olmadı.
Ne? <laughs> Ne? <laughs> Kim vurdu lan ona?
Ya şeref mi oldu, bir şey oldu.
Serir mi vurdu? Abi Serir vurur ya. Bak bak bak.
Lan oğlum sen ya.
Oo, oo. Fol yok, fol yok. Attım topu.
Ya hoca. Sağ olsun işte hoca ya. Sağ olsun yani hoca.
Lukaku.
Allah olsun.
Lukaku. İçeride adam yok. Ya mallık yaptık. Vallahi mallık yaptık. Lan. Ve maç <laughs> 3-0 bitiyor.
Aziz tebrikler. Aziz tebrikler, yeni bir rekor.
<laughs> Aynen. <laughs> Namağlup diyormuşum şimdi.
Ha.